Arkadaşlar merhabalar. Ben Gökhan İştipli. Geçtiğimiz ders shell komutunu gördük. Bu ders Translation ve Rotation komutlarını göreceğiz. Bu Translation ve Rotation arkadaşlar çoğaltma değildir. Bu konuda bir bilginiz olsun. Öncelikle bunu size söyleyeyim. Bir noktadan başka bir noktaya taşımadır. Translation doğrusal taşıma, Rotation döndürerek taşımadır arkadaşlar. Daha doğrusu açısal taşıma da diyebiliriz. Şimdi herhangi bir tane bir parça çizelim. Şu düzlemde bir bakalım. Geldim, dedim ki hatta şöyle bir parçam olsun. 20 mm olsun. Burası 100. Burası 100. 55. 35. Bir de buranın kalınlığı var. Burası da 20 olsun diyorum. Ve çizimimden çıktım. Geldim, buna da 50 mm kalınlık verdim. Evet, farz edelim ki böyle bir parçamız var arkadaşlar. <clears throat> Ben bunu taşımak istiyorum. Şimdi translation az önce pasifti. Şimdi ne oldu? Aktif oldu. Tıklıyorum arkadaşlar. Buna evet dedim. Benim burada Vector Definition kısmında 3 adet farklı taşıma tipim var. Birincisi direction, yani yön ve ölçü. İkincisi point to point, yani belli bir noktadan başka bir noktaya taşıma. Üçüncüsü de koordinat olarak X, Y ve Z'de değerler girerek olacaktır arkadaşlar. Biz bunu üçünün de şimdi uygulamasını yapacağız. Hatta şöyle bir şey yapsak daha iyi bile olacak. <clears throat> Daha doğrusu kalsın. Şimdi diyoruz ki bana direction diyor. Bana bir tane diyor yön belirt diyor. Ben diyorum ki bu çizgi yönünde hareket edecek ya da direction'a sağ tuşlayıp da arkadaşlar bakın. Burada X, Y ve Z'yi de işaretleyebilirim. Dilersen farklı bir çizgi çizip o çizgi boyunca da, yani açılı çizgi boyunca da bunu taşıyabiliriz. Peki bu yön boyunca ne kadar ilerleyecek? Diyorum ki 50 mm. 50 mm dersem ne olur? Pozitif yönde ilerler. Eksi 50 yazarsam negatif yönde ilerler. Ve onay derim. Bakın arkadaşlar, az önce şu köşe noktam benim tam orijindeyken şimdi 50 mm ileride olmuş oldu. Tekrardan tıklıyorum. Evet dedim. Bu sefer point to point komutuna bakacağım. Diyorum ki ben bu parçayı Bu noktadan bu noktaya taşımak istiyorum. Bakın arkadaşlar, direkt ön izlemeyi verdi. Ne yaptım? Parçamı bu noktadan bu noktaya taşımış oldum ve onayladım. Tekrarladığımda bunu üçüncü seçeneğim neydi? Koordinat seçeneğiydi arkadaşlar. Ben istersem ister eksi değerde ister artı değerde girebilirsiniz. Yalnız buradaki değerleri girerken şuradaki yönleri dikkate alarak girin. Mesela Z'nin nereye göstermiş? Yukarı doğru. O zaman Z'de yukarı gitmesini istiyorsanız pozitif değer girmeniz gerekiyor. Aşağıya doğru gitmesini istiyorsanız negatif değer girmeniz gerekiyor. Aynı şekilde Y'de ok yönünde artı, ok yönünün tersi eksi, X yönünde yani ok yönünde artı, çizgi yönünde artı, diğer tarafında eksi değer girmeniz gerekiyor. Ben mesela şu tarafa doğru gitsin istiyorum. O zaman ne yapacağım? Eksi 100 mm X'te tersine git diyeceğim. Y'de de mesela tersine gitmek istiyorum. O zaman eksi 80'de diyorum ki Y'de git. Z'de de arkadaşlar 150 mm git derim. Ve kalktım, bunu onaylayınca otomatik olarak parçam söylediğim değerler noktasına geldi arkadaşlar. Evet, translation bu kadar basit. Şimdi rotation'ı görelim. Evet dedim. Bunda da 3 seçenek var arkadaşlar. Birincisi axis angle, yani bir eksen çizgisine göre kaç derece döndürülecek. İkincisi eksen çizgim var. Hangi elementim diğer elemente denk gelecek. Bunu hepsini uygulayacağız. Bir de 3 point var. Seçtiğin 3 noktaya göre parçayı döndürüyor arkadaşlar. Şimdi birincisinden başlayalım. Dedim ki eksen çizgim burası. Kaç derece dönecek? 45 derece dön dedim. Şimdi şöyle baktığımızda arkadaşlar 45 nasıl döndü? Saat yönünde döndü. Aynen saat yönünde döndü. Şimdi normalde artı derece saat yönünün tersi, muhtemelen buna alttan bakılıyor arkadaşlar döndürürken. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi pozitif değer saat yönünün tersindeydi. Negatif değer saat yönündeydi. Onu unutmayalım. Şimdi tekrardan rotation dedim. Geldim axis to element dedim. Tamam. Benim axis to elementim neresi olacak? Burası olacak.
Arkadaşlar kusura bakmayın, telefona bakmak zorunda kaldım. Şimdi devam edelim kaldığımız yerde. Rotation komutundaydık zaten. İlk seçeneği görmüştük. İkinci seçeneği göreceğiz. Axis to Elements'i. Benden istediği kısım dönme eksenimdir. Dönme eksenim burası diyorum. Ve birinci element burası, ikinci elementi burayı seçtim. Buna göre kendisi otomatik olarak açıyı döndürdü arkadaşlar. Yani hocam neye göre döndürüyor diye sorarsanız eğer, hatta şunu silebiliyoruz mu? Bunu gelip şunu seçeyim. Bu seçtiğimiz kısma göre şu arka kısmı paralel yapıyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size, ya da yan kısmı, yan duvarı dik yapıyor değil. Ve onay. Şimdi gelelim üçüncü seçeneğimizi bir inceleyelim. Three point dedim. Ve birinci noktamı geldim seçiyorum. Birinci noktam, ikinci noktam ve üçüncü de hadi burası olsun dedim. Şimdi arkadaşlar aslında bakın şu yan kısmı yine bu plana dik yaptı gibi duruyor. Hatta şöyle incelersek arkadaşlar bakın. Tam denk getirmeye çalışayım. Bu seçenek çok fazla kullanmadığım bir seçenek. Sadece nasıl kullanıldığını göstermek için uyguladım. Asıl kullanıldığı seçenek arkadaşlar ilk seçenektir. Axial Angle seçeneğidir. Bunu gayet, yani ben günlük hayatımda da bayağı kullanıyorum. Ki şöyle bir şey, eğer ki uygulamada gerekliyse kullanıyorum. Gerekmiyorsa tabii ki de yine de kullanmıyoruz. Arkadaşlar bu komutlarla anlatacaklarım bu kadar. Bu dersimizde neyi öğrendik? Birincisi Translation, ikincisi Rotation komutlarını. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.